Bir hıçkırık duyarsan karanlığın içinde, aklına gelince ben uzaklara dalarsan, bir hüzün kasırgası esip de yüreğinde gecenin siyahına gözyaşını saklarsan, bil ki seni özledim. Bir yıldız kayarsa gözlerinin göğünde, bir dalga mavi deniz çarparsa dizlerine, ağlayan bir yüreği düşünde gördüğünde, bir damla yaş düşerse masmavi gözlerine, bil ki seni özledim. Bir sabah pencerene gün ışığı doğarken, boğazında bir düğüm nefesini keserse, dudaklarında aşkın şarkıları çalarken, bir hasret fırtınası ılık ılık eserse, bil ki seni özledim. Gözlerin takılırsa takvim yapraklarına, saatler geçmek bilmez, gün erken ağarmazsa, bir ağırlık çökerse yorgun bakışlarına, ilk yağmurun ardından gök kuşağı açmazsa, bil ki seni özledim. Buluştuğumuz o yer, o sahil kıyısında bir vapur düdüğüyle anılar canlanırsa, nemlenirse gözlerinin gece ay ışığında, aklına gelirsem ben, ciğerin dağlanırsa, bil ki seni özledim. Her ilkbahar sabahı yeşerdiğinde toprak, mor beyaz menekşeler çimenlerde açarsa, sapsarı papatyalar büyürse yaprak yaprak, mavili bir kelebek mezarıma konarsa, bil ki seni özledim, bil ki seni özledim.